Biraz uzandım buraya. Evi toparladım misafirlerden sonra çamaşırları attım. Bakar mısınız? Dombil geldi benim şalvarımı kemirmeye çalışıyor. Bunlar oyuncu oldular artık. Amanın, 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 amanın. Bakın bakın. Bizim evde bir değişiklikler oluyor. Küçük böcekler gezmelere başladı. Böyle kendi kendilerine herkes takılıyor. Tipe bak be Allah aşkına. Sen ne yaparsın orada? Bu burada yatmış. Bu burada. Peki şuna bakar mısınız? O sepeti düşürdü gece. Oyuncak sepetini. Bu da gitmiş. Kafayı sokmuş. <laughs> Gece de diyor ki çocuklar buraya gelin. Çocuklar ne yapıyor? Yürümeye bakın. Komediye. Hı? Anne çağırıyor. Uuu, esneme hareketi. Evet. Bütün kemikler, ilikler hepsi açıldı saçıldı. Tip. Ya sen ne yapıyorsun abi ya? Bu nasıl bir uyku ya? Anneyle oyunlar başladı. Bak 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 bak. Bazıları uyuyor, bazıları oynuyor. Hepsi kapı. Bak bak kardeşle oynamaları. Aman aman. Kaçtı mı? Evin tek oğlu. <laughs> Bıçı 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 bıçı. <laughs> Dombili. Yavrunu severken öldürme de.
<clears throat> Tipe bak. Anam! Kız! <laughs> Abo, her yerde birileri kavga ediyor. Kuyruğa bak, sinirlendim bırak beni diyor. Ah! Bak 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 bak. Büyüdü büyüdü. <laughs> Senin ben beyaz kuyruğunu yerim. <laughs> Bana sataşma. Sen büyüdün de beni ıçılıyor musun? Bakın dişler kaşınmaya başlamış. Ama Şevval ablası bunlara mama gönderecek şimdi. Bebek mamaları yiyecekler. Bebek maması yiyecekler. Lakin ve lakin bizim danalar bunlara bu mamayı bırakır mı? <laughs> Kız ben bir uzanıyorum. Çevremde kedi yavruları. Vıı, şuna bak şuna. Gelmiş de kemiriyor ellerimi. Annesi de artık oyun arkadaşı yaptı kendine çocukları. Mık da mık. Benim karam karam. Bakayım bak bak bak. Bu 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 bu. Şimdi ısırıyor böyle ellerimi. Aa, aa, kıl kuyruk. Vıy. Vıy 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 vıy. Anaz dinleneceği duda. Hele bir şu tarafı çekmeye çalışayım. Ay böceğim. Bakalım orada neler var. Burada bir kedi var mı? Orada bir kedi yok. Şurada bir kedi var. Nereye gitti bu kediler? Kıpırdayamıyorum ki. Bak ne yapıyor, bak ne yapıyor. Bak ne yapıyor. Ben video çekmeye çalıştığım elime böyle davranıyor. Tamamen şiddet uyguluyor. Bak bacaklara bak bacaklara. Ha. Oo bacak. Anam çizdin çizdin. Garadan garadan. Bu hamile bir örümcek mi sizce? Sırtında bebeği taşıyanı gördük. Bu da hamile midir? Allah Allah. Nasıl büyük beyaz bir şey var. İşte. İşte. Koca bir top var. Nerede o? Nereye gitti o? Kaybettim. Yani görüntüde kaybettim.
Şuna bakın. Aman. Allah Allah. Takdir ilahi. Taş toplayacağım da. Ay şuraya geldim, biraz taş toplayayım dedim hava serinlemişken. Onu gördüm. Hemen toprağın içinden çıktı. Ay. Maşallah var ya portakalın. Coştu coştu. Şurada biraz toplayacağım, taş toplayacağım. Boş durmayalım, ne diyelim. Hadi bakalım. Vallahi şu küçücük yerden biraz topladım. Hiç öyle çok da değil yani, daha çok toplanacak. Bir araba çıktı. Bu yokuşu nasıl çıkartacağım bilmem ama. Mecbur. Ki bunlar büyük taşlar. Daha çok taş var. İyice arınmalı buradan. Yani sonbahar gelince çok daha iyi arınma süreci yaşar. Yavaş yavaş böyle ara ara toplayacağım. Yapacak bir şey yok. Şimdi bunu var gücümle itmeye çalışacağım. Nereye gitmiş? Ama ben değilim anne. <laughs> Anneniz ben değilim, değilim, gelmeyin. Size sadece sormak istedim anneniz yerde diye. Amanın. Benim işim var, bahçeye gideceğim. Enginarları düzeltmem lazım. Çok sık ekmişim. Ya şunlara bakar mısınız? Hayır, sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen? Mahsuniye. Domiri. Hadi uyuyun. Tamam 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 tamam. Tamam tamam. Allah. Kız arı kovanına çomak mı soktum ben? Tipe bak, kulağa bak kulağa. Bakıyor kafayı eğmiş. Bununla işim iş ya. Bu benim takip ediyor beni. Hop hop, duyun orada, duyun. Ee, Şansçım, duygularını alabilir miyim? Misafirler gitti. Mutlu musun? Çok sıkışık yaşadın değil mi akşam? Evet, mutluymuş çocuklar. Arkanızdan üzülmeyen birileri var galiba. Şaka şaka. Dayımı çok sevdin değil mi? Kucağına oturdun. Oğlum sen nereleri gezdin geldin? Evet, e, bir taşıt taş getirdim. Şu yokuşu çıkmak ve bataklı çıkmak korkunçtu. Ee, sonra bugün ne yaptım? İki komşuya gittim. İkisinde lak lak yaptım. İkisinde bir şey yedim. Ondan sonra bütün nevresimleri yıkadım. Astım, kuruttum, kaldırdım yukarıya efendime söyleyeyim. Sonrasında şimdi şu enginar meselesini çözmeye çalıştım. Umarım tutarlar. Ee, bayağı dikenli, değişik, enteresan bir bitki bunlar. yedi yıllık ömürlerime ne oluyormuş öyle yazdı bir takipçim. Aranızdan biri yazdı ama Şöyle seyrekleştirdim bunları. Ee, kökleri çok derindi. Zorla çektim. Minimum uç kısmında böyle sivri ip kısmı kalıyor ya, orası bir iki tanesinin koptu. Ondan ümidim yok gibi geliyor. Ama çok derindiler. Ee, bitişikte oldukları için diğerini sökmemek için direndim falan. Ayrıca bu e, arkadaşlar kesinlikle pancar değil benim aldığım turp. Nasıl söyleyeyim ya, demet halinde satılır. Size fotoğraf da paylaşacağım. En iyisi o şekilde anlatayım. Ee, bir de burada ben havuç diye hayal ettiğim şeylerin, bunların havuç olduğunu düşünmüyorum artık. Belki şunlar havuç olabilir. Ee, ama ebenin, yani burada daha önce yaşayan ebenin domatesleri dökülmüş ve onlardan gördüğünüz gibi şey çıkıyor. Domates çıkıyor. Şurada bakın. Kendi kendine böyle çıkıyorlar sağdan soldan. Ee, biliyorsunuz fazla mal göz çıkarmaz. Durabilirler orada. Hiç tokanmayayım ben onlara, bakın. Gördünüz mü? Kendi başlarına daha sağlıklı çıkıyorlar. Vallahi ya. Hiçbir şey zorlamaya gelmiyor. Velhasıl ee, şu tarafa gideyim bir dakika. Onlara hiç bakmadım. Benim domatesler ne oldu? He, canlanmışlar şükür ki. Ya görüyorsunuz. Önce bayıldılar mayıldılar. Yok biz buraya gelmemeliydik falan numarası yaptılar. Ama aralarında tabii gidenler var. Her zaman ne diyoruz? Sağlar bizimdir. Bakın canlanmışlar. Bu zaten bu grup e, şey domatesi, çeri domates. Çok fazla yok ama olduğu kadarı da kader. Buralarda da biberler miberler vardı işte. Şu anda yok gibiler. Ay, her neyse. Velhasıl ee, bugün de böyle bitti. He? Akşam oldu diyor ebe, duymadığı için. Sadece el sallayacağımı söyledim ona. Duymuyorsun artık diye. El sallayacağım, öyle anlaşıyoruz. Şans. Oğlum gelmiş, yemeğini yemiş. Artanları karaoğlan yiyormuş. Şans dışarıda bakışıyor. Orada ne düellolar oluyor hiçbir fikrim yok. Hava kızardı, yağacak mı hiçbir fikrim yok ama gök gürültüsü sesleri geliyor. Yağış bekleniyordu aslında. Belki de geliyor bir yağış. O yüzden ben şansı. Şans. Öyle de duydu ki. Evet, onu içeri almalıyım. Artık bir yere gitmesin bu saatten sonra.
Kuzu oğlum. Simavlı. Kuyruğuna bakın. Şimdi duracak kuyruğu. Simavlı. Simavlı. Ama seni döverim Simavlı. Çok tatlısın çünkü. Oğlum. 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 Bakayım. Simoş kene var. Dur. Sen nereye gittin? Oo. Biz Simoş'un kenelerini temizlemeliyiz. Dur, gözünde de var. Simoş dur. Dur oğlum. Neyse ben bu işi halledeyim. İyi ki gördüm seni oğlum.